Annemler içeride. Ben de anneannemin odasındayım. Mesela yani şimdi saklanacağım. Anneannemler beni hiç böyle girdikleri odada bulabilecekler mi? Onu test edeceğim. Gelin. Yer arıyoruz. Bir yer buldum ilkten. Şöyle bir yer. Bakarız. Pek de gözüme öyle gelmedi. Burada da ütü var.
Ya yakın bir yer de değil. Kaç saat?
Of arkadaşlar ya. Nerede bulacağım şimdi? Şu oradakine gireyim mi bilmiyorum. Çok riskli olacak. Baksana çok dar. Gelin bakın. Ben burada zor geçerim. Zaten burada kova falan var. Buraya düşüneceğim ya. Ora güzelmiş ama acil bir yere saklanmam lazım. Beni bulmamaları lazım. Sadece test etmek istediğim ne biliyor musunuz? Test etmek istediğim e, ben bir yere saklanacağım. On, onlar beni yani örneğin, örneğin ben o az önce dar alana saklandım. Anneannem geldi. Kadireymen burada ne işin var? Beni görebilecekler mi? Azıcık saklambaç gibi olacak. Onları kandırmak gibi olacak diye düşünmeyin. İşte öyle olacak. Ben arkadaşlar gideceğim mecbur. Gel bura. Ya giremiyorum ki. Çok dar. Acil bir yer bulmam lazım sessizce.
Trabzon gelecek.
Oh, geldim. Geldim. Arkadaşlar şu anda yere saklandım. Buradayım. İnşallah beni bulamazlar diyorum ama burada çok dar. İşte böyle bir, bir dakika sonra işte çık. Çok riskli. Yani insan gelse beni burada bulabilir. Çok korkuyorum. Masanın altına girdim. Eymen odasına. Of inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar ben burada duramayacağım. O yere bir girebileceğim. Ona bakmaya gidiyorum. Girebilirsem gireceğim. Arkadaşlar. Şimdi geldim. Eğer girebilirsem cidden gireceğim. Çok merak ediyorum. Beni bulabilecekler mi?
Burada olmaz abi. Birisi geliyor, birisi geliyor sanırım. Yanlış duymadıysam yok, gelmiyormuş. Ben oraya gideceğim. Mecbur. Mecbur buraya gireceğim arkadaşlar. Mecburen. Çünkü dakikalar geçiyor artık. Çok şey olacak. Çok korkuyorum. Beni bulamazlar inşallah. İnşallah bulamazlar. Bekliyorum. Onlar sohbet ediyor. Ama böyle misafir falan gelecek ya. Böyle yani korkuyorum azıcık. Misafir gelecek falan filan. Ben o zamana kadar burada durursam yani çok riskli olur. Anneannem falan girer. Girer yani, kesin girerler. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ben girdim şimdi buraya da. Çok da dar. Arkadaşlar son kez o yere bir bakacağım. Çünkü burası çok dar oldu. Arkadaşlar son kez oraya bakacağım. Son kez. Olursa. Arkadaşlar gördüm. Geldim, şu anda odadayım. Girebilirsem gireceğim cidden ya. Korkuyorum, ürkütücü. Bir de çok dar. Yani giriyorsunuz böyle nefes alın. Yok yok, malzemeler çok. Ben en iyisi bu odaya gireyim. Geliyorlar, bir şeyler oluyor. Korkuyorum. En azından buradan onları izleyebilirim yani. Böyle şurada delik var. Aha bakın şöyle göstereyim. Şuradan birisi gelir. İzleyebilirim onları. Çok korkuyorum. Oo. Aa, bir yer buldum. Ama çok riskli olur orada. Arkadaşlar mutfakta bir yer var. Masanın altı inanılmaz iyi. Ama şimdi orada yemek yaptıkları için yemek yaptıkları için orada şimdi kahvaltı hazırlıyorlar. E, kahvaltı hazırladıkları için oraya gidemem. Çok da ses çıkarmayayım şimdi. Alırlar vurur. Birkaç dakika bekleyeceğim, bir beş falan. Eğer gelmezse kapatacağım. Maceralı olacak. Korkuyorum biliyor musunuz? Şuraya girsem bir şey olur mu ki? Ah, orada olmaz ki şimdi. Perde var arkadaşlar, perdesinin arkası, oraya gireyim mi diyecektim de. Oraya girsem şimdi halı, e, halılar falan var. Oraya olmaz.
Arkadaşlar şimdi böyle bir iki dakika falan bir yerde bekleyeceğim. Eğer orası güzel gelirse orada bekleyeceğim. Çünkü bura pek rahatsız olmadı. Arkadaşlar oh, yakalanmadım. İyi ki yakalanmadım. Anneannemin tam dibinden geçtim var ya. Şöyle olurum ki. Arkadaşlar şöyle olurum. Birkaç dakika bekleteceğim. Yani şöyle kamerada koyabilecek bir yer arıyorum. Çünkü elimde de tutamam. Heh. Arkadaşlar bir dakika, birkaç dakika burada bekleyeceğim. Masanın altında daha iyi ama daha iyi bilmiyorum ya. Şu az önce gösterdiğim yer var ya, dar diye girememiştim ya. Oraya mı girsem ya, çok riskli olacak. Ama arkadaşlar oraya gitsem kovalar var falan filan yani. Oraya gidemem. Aşağı ineyim desem bahçeye falan. O da olmaz yani. Orada da zaten beni hiç bulamazlar. Misafirler gelecek falan filan. Onlar beni mesela örneğin bahçeye insem misafirler geldi. Ondan sonra işte e, ben aşağı insem anneannemler beni bulamayacak o zaman. Olmayacak. Sohbet ediyorlar. Resmen onlardan saklanıyorum diyebilir miyim? Ya beni bulamazlar ki. Beni bulmaları imkansız. Ama korkuyorum da çok riskli. Anneannem mesela gelir. Gelir yani. Kesin odaya girer. Çünkü böyle gelir ya, korkuyorum. En azından dayımın odasına bile giremezdi. Düştüm. Düştüm. Ne yapacağım ben burada tek başıma? Beni bulamazlar inşallah, korkuyorum. Arkadaşlar garip garip sesler geliyor. Sanki böyle adamlar duyuyorum. İnşallah gelmezler. Ben bir kontrol ediyorum. Şöyle üçlü. Gelin beraber kontrol edelim. Ayak, ayak sesleri geliyor. Yavaş yavaş. Arkadaşlar sesler geliyor. Her an videoyu kapatabilirim yani. Yakalanabilirim baksanıza. Dayım uyandıysa çok sıkıntı. Dayım uyandı. Bir şeyler oluyor da bilmiyorum, ayak sesleri falan geliyor. Korkuyorum.
Sesler geliyor. Arkadaşlar, sesler geliyor garip garip. Korkuyorum. Şöyle ayağa kalkacağım. Bulamazlar. İnşallah bulamazlar. Garip garip. Arkadaşlar, çok riskli. Nereye gideceğimi şaşırdım. Garip garip sesler geliyor. Çok da korkuyorum ha. Çok da garip geliyor. Çok garip sesler geliyor arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bay bay. Evet. Bay bay.